Denizaltımızın inşasına yönelik önemli bir adım olan konsept tasarımını da tamamladık.
Arkadaşlar, Sayın Oktay, Sayın Oktay, Sayın Oktay, lütfen.
Siz oynamaya devam edin.
Arkadaşlar, bakın kınama cezası gerektiren bir durum oya sunacağım. Lütfen. İkaz ediyorum ikinci defa.
Evet. Bir ilk olan yerli ve milli deniz topumuzun yapımını da yine 2 ay gibi rekor bir sürede tamamlamıştık. Test atışlarında geçen ay yine geçtiğimiz ay başarıyla gerçekleştirip donanmamızı güçlendirdik. Siz oynamaya devam edin. Dicle Nehri üzerine bölgede barış, huzur ve refah gerdanlığı gibi dizilen baraj ve hidroelektrik santrallerinin en büyüğü Ilısu Veysel Eroğlu Barajı ve hidroelektrik santralinin açılışını gerçekleştirdik.
Sayın Oktay, Sayın Oktay, Sayın Oktay, arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika.
Muhalefet oynamaya devam etsin.
Arkadaşlar, İç tüzük 160. madde 6. bendi okuyorum. Genel kurulun çalışma düzenini ve huzurunu bozucu döviz, pankart ve benzeri materyali getirmek ve kullanmak. Bunu değerli arkadaşlar, bunu başkanın 163. maddeye göre kınama ve geçici olarak meclisten çıkarma cezaları başkanın teklifi üzerine genel kurulca görüşmesiz işaret oyuyla kararlaştırılır. Ben burada bu cezayı, kınama cezasını Sayın Sera Kadıgil Sütlü için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, nerede?
Hayır, oynayabilirler Sayın Başkan, benim için sorun yok. Oynayabilirler, benim için sorun yok. Ben hizmetleri anlatmaya devam edeceğim.
Bir dakika. Nasıl? Sayın Oktay, Sayın Oktay, Sayın Oktay. Bir sürenizi bir şey yapabilir miyiz? Sürenizi kesmek ve savunma için söz tanımak istiyorum. Olur mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Halledeceğiz, halledeceğiz. Kimse, kimse bu meclisin huzurunu bozamaz arkadaşlar. Sayın Oktay, Sayın Oktay, Sayın Oktay, sürenizi mahfuz tutuyorum. Bize kısa bir süre müsaade edebilir misiniz? Evet. Ne kadar süre veriyoruz?
Tabii. Bu
Evet. Evet arkadaşlar, savunma için Erkan Bey, savunma yapmak için milletvekilinin kendisini veya bir başka arkadaşını, Sayın Baş, buyurun. 5 dakika süre veriyorum. 5, hayır. 5 dakika süre veriyorum. Var, 5 de var. Ay, lütfen, hayır, 5 dakika. 5 dakika süre veriyorum. Arkadaşlar lütfen.
Şimdi değerli milletvekilleri, önce ne yaptığımızı anlatarak başlayayım.
5 dakika.
Günlerdir...
Yalnız Sayın Baş, arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakınız. Sayın Baş, savunma için süre verdim.
Buyurun Sayın Başkan. Tabii.
Konuya dair konuşmanızı lütfen hatırlatıyorum.
Tabii.
Yoksa 66. maddeye göre müdahale edeceğim.
Sayın Başkan, 10 dakika hiç şey yapmadan.
Lütfen. Hayır, hayır, lütfen. Hayır. Buyurun.
Süreyi başlatır mısın Sayın Başkan?
Lütfen, lütfen.
Sayın Başkan, süreyi başlatabilir misiniz?
5 dakika.
Değerli arkadaşlar, günlerdir Türkiye İşçi Partisi adına söz talep ediyoruz. Sağ olsun muhalefet partileri dayanışma gösterdiler. Milletvekillerimiz konuştu. Ancak Türkiye İşçi Partisi adına söz talebimiz karşılanmadı. Muhalefet partilerine tekrar teşekkür ediyoruz ama biz kendi hakkımızı istedik. İstiyoruz ve gördüğünüz gibi aldık. Bu söz talebini aldık. Burada size bizim söz hakkımızı engelleyemeyeceğinizi bir kez daha göstermiş olduk. Dolayısıyla kendimizi değil halkı savunacağız. Değerli arkadaşlar, bütçe sürecinde halkın sesinin bu kürsüde ifade edilmesi gerekiyordu.
Sayın Baş.
O yüzden Sayın Başkan, konuşabilir miyim?
Bir dakika. Ben size kınama cezası ile ilgili savunma için söz verdim.
Evet, ben de savunma yapıyorum Sayın Başkan. Ne yaptığımı anlatıyorum Sayın Başkan.
66'ya göre ikaz ediyorum. İkinci defa ikazdan sonra konuşma hakkınızı kesebilirim. Bakın lütfen. Lütfen.
Ne yaptığımızı...
Böyle olacak tabii. Buyurun.
Süremi başlatır mısınız?
Evet.
Evet, Sayın Baş.
Değerli arkadaşlar, benim bildiğim parlamento konuşulan yerdir. İnsanların susturulduğu yer değildir parlamento. Sayın Başkan, böyle savunma hakkı olabilir mi?
Böyle, evet böyle. Ne yapalım?
Değerli arkadaşlar, biz bu söz hakkını alabilmek için, grup başkanlarıyla görüştük, grup başkan vekilleriyle görüştük, meclis başkanıyla görüştük. Hayır değerli arkadaşlar, biz konuşabilme mücadelesi veriyoruz. Her yerde halkın sesini susturuyorsunuz, bari mecliste susturmayın diye uğraşıyoruz. Söylemek istediklerimiz var, onları demokratik bir biçimde ifade etmenin yol ve yöntemlerini bulmamız gerekiyor. O yüzden diyoruz ki hiç kimse kızmasın, küsmesin. Halkın, haklının sesi hiçbir yerde engellenemez. O mutlaka bir biçimde sözünü söyleyecek yer bulur. Özetle şurada söylemeye çalıştığımız şey, bu 5 dakikalık süre içerisinde söylemeye çalıştığımız şey, bu bütçe tartışmasında pek çok insanın söylediğinden çok farklı değil. Biz diyoruz ki değerli arkadaşlar, madem meseleyi bireysel tartışmaya getirmek istiyorsunuz, Sayın Başkan, savunma hakkımı kullanamıyorum. Savunma hakkımı kullanamıyorum. Savunma hakkımı kullanamıyorum.
Hayır.
Hayır, savunma hakkımı kullanmak istiyorum.
Lütfen devam edin.
Savunma hakkımı kullanmak istiyorum. Savunma hakkı kutsaldır. Savunma hakkımı kullanmak istiyorum. Bu ortamda konuşmayacağım ya, böyle bir savunma hakkı mı olur?
Böyle.
Yani ortada bir suç yok Sayın Başkan.
Ortam böyle, hayır.
Ortada bir suç yok.
Lütfen, lütfen hayır, yok öyle şey.
Siz peki bana karşı savunuyorsunuz.
Çalışma düzenini, lütfen çalışma düzenini siz bozdunuz, onu izah edin.
Bu çalışma düzeni mi?
Niye bozdunuz?
Bu mu çalışma düzeni?
Tamam, ikaz ediyoruz. Bu kadar.
Hayır etmiyorsunuz Sayın Başkan.
Hayır, öyle şey yok. Süt liman meclis yok. Lütfen.
Yani eğer bize karşı işlem yapacaksanız burada herkese karşı işlem yapmanız lazım. Değerli arkadaşlar, özetle söylenecek şey şu. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Bu bütçede halkın zenginlikleri, halkın serveti saraya doğru hortumlanıyor. Bunu söylemek için bu kürsüye çıktık. Siz söylemeye korkuyor olabilirsiniz ama biz söyleyeceğiz. Şimdi normal şartlarda burada konuşabilsek, derdimizi anlatabilsek pek çok şey görülür. Ama işin özeti şu. Yediniz, semirdiniz, şiştiniz, cukkaladınız, sonra da batırdınız. Doğal olarak yargılanacaksınız değerli arkadaşlar. Vatandaşı bu dondurucu soğukta, ekmek kuyruklarında titretirken kasalarında balya balya para biriktirenler yargılanacak. Anneler çocuklarına yedirmek için mama alamazken sizin birbirinize dağıttığınız ihaleler nedeniyle adliyeler lebalep dolacak.
Sayın Baş. Sayın Baş.
Değerli arkadaşlar, hiç uzatmıyorum.
Konuyla ilgili.
Tamam, hiç uzatmıyorum.
Konuyla ilgili. Konuyla ilgili.
Arkadaşlar, sakin, sakin.
Lütfen.
Bakın bizim söylediğimiz şey şu. Tıpkı sizin reisinizin söylediği gibi men dakika dukka diyoruz. Men dakika dukka. Son sözüm şu, konuşturmayın, bağırın, çağırın. Ama değerli arkadaşlar, herkes bilsin. Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hepiniz yargılanacaksınız.
Arkadaşlar, İstanbul Milletvekili Saliha Sera Kadıgil Sütlü'ye kınama cezası verilmesini genel kurula teklif ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Tutanağa geçirilecek bu.